Fırat, Fırat uyan. Uyan. Fırat, Fırat uyan. Uyan.
Ne oluyor lan?
Hatırlamıyor musun ya?
Neyi? Neredeyim lan ben? Şaka mı yapıyorsunuz lan? Sen kimsin?
Sakin ol. Benim evimdesin. Savaş Yesari ben. Şirkete geldiğinde tanışmıştık. Kardeşimin dosyalarına bakıyordun. Sonra hafızanı kaybettin. Defalarca anlattım sana bunları. Hatırlamıyor musun?
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Her sabah aynı şeyleri tekrar tekrar anlatıyorum. Her sabah uyandığında hatırlamıyorsun.
Tamam. Sen Savaş Yesari'sin. Peki ben kimim?
Nazlıcığım, konuşmayacak mısın dayıyla? Peki.
Nedir durum?
Yok, konuşmuyor. Ya niye konuşsun ki çocuk? Soru soruyor. Babam nerede? Cevap yok. Babam ne zaman gelecek? Cevap yok. Niye konuşsun ya?
Yani işte çocuk oldukları için biz onları kandırabileceğimizi zannediyoruz ama her şeyi anlıyorlar, hissediyorlar.
Ya Büge, ya Fırat abiye bir şey olduysa ben bunu bu çocuğa nasıl açıklarım?
Hayır Bekir, hayır. Hiç öyle şeyler düşünmeyeceğiz, tamam mı? Fırat'a hiçbir şey olmayacak. Kötü şeyler düşünmeyeceğiz.
Tamam.
Bir de ben şansımı deneyeyim.
Hadi bakalım.
Nazlıcığım, biliyorum hiçbir şey yemek istemiyorsun ama en sevdiğin şeyi yaptım. Hem sen yersen söz veriyorum ben de biraz yiyeceğim. Beraber yemiş oluruz.
Biliyorum babanı özlüyorsun. Onu yanında istiyorsun. Hepimiz onu yanımızda istiyoruz. Ama bak hatırla. Geçen sefer de aynı böyle uzak kalmıştınız. Ondan sonra ne oldu? Baban sana geri geldi değil mi? Çünkü baban ne yapar eder mutlaka sana geri döner. Fırat ne olursa olsun her zaman Nazlısına geri döner.
Nazlı, üzülme. Bak ben de babamı göremiyorum. Ben üzüldüğümde sen beni mutlu ediyordun. O sevdiğin oyuncak var ya, söz sana vereceğim. O zaman resim çizelim. Ne yapmak istiyorsun?
Bir şey dedi mi?
Can geldi. Ben de belki onunla konuşur diye dışarı çıktım. Yalnız kalsınlar diye.
Hı?
Ben Fırat'ı kurtarın diye haber verdim. Böyle bir şey olacağını bilsem hiç yapar mıydım?
Müge, lütfen kendine yüklenme. Sen cesurca doğru olanı yaptın.
Ama ya senin dediklerin doğruysa? Ya bir yerde hafızasını kaybettiyse? Ya onu bulmamız için bizi bekliyorsa?
Müge, Müge. Lütfen yapma. Tamam mı? Sen beni telkin ediyorsun. Aklına kötü şeyler getirme diyorsun. Bari sen yapma.
Evet. Güçlü durmaya çalışıyorum çünkü. Gerçekten dayanmaya çalışıyorum çocuklar için. Ama bazen sanki böyle bütün dünyanın yükü omuzlarımdaymış gibi geliyor Bekir. Ben Fırat'ı her gece rüyamda görüyorum. Ben sizin için her şeyi yaptım. Siz neredesiniz diyor bana.
Bulacağız onu. Tamam mı? Onu bulacağız. Hem özel birim, emniyet, hacı abi herkes didik didik arıyor. Belki o bizi bulur. Hem ben Fırat abiyi çok iyi tanıyorum. Aklı bizi unutsa kalbi unutmaz. Tamam mı?
Bir dakika.
Ne demek lan karın öldürüldü? Ne demek karın öldürüldü?
Sakin ol. Bak biz bu anı seninle defalarca yaşadık. Lütfen birbirimize ihtiyacımız var.
Benim şu an neye ihtiyacım olduğunu bilmiyorum ben, tamam mı? Hiç öyle bir durum içerisinde değilim. Bana diyorsun ki kardeşim karını öldürdü. Adam benim evime giriyor, karımı öldürüyor, kızımı kaçırıyor, suçu benim üstüme atıyor. Kabus mu bu? Ha? Madem senin kardeşin benim karımı öldürdü. Ben ne arıyorum lan senin evinde?
Fırat, kardeşim karını öldürdü evet ama önce beni öldürdü. Benim kardeşim beni buradan aşağı attı diyorum sana. Hepsini anlatacağım. O yüzden biraz sakin ol.
Sakin olacağım bir şey ver bana. Bak ben önüme bakıyorum şu an. Benim sakin olabileceğim hiçbir şey yok. Bana sakin olabileceğim bir şey söyle. Neden sakin olayım ben? Ne bu? Neden?
Kızın için Fırat. Nazlı çünkü hayatta ve seni bekliyor.
Yaşıyor mu? Kızım.
Evet.
Kızım nerede?
Şu an güvenli bir yerde. Bu kayınbiraderim Bekir var ya onun yanında merak etme. Bak birlikte hareket etmemiz lazım. İşin sonunda ben kendi kimliğimi, sen kızının özgürlüğünü alacaksın. Lütfen biraz sakin ol. Anlıyorum çok zor.
Bir sus, bir sus, bir sus. Bir sus ne olur bir sus. Bir sus.